Canım benim, hoş geldiniz Kirazlı Bahçe Kahvaltı Evi'ne. Çok mutlu oldum sizi görmekten. İşte bizim de böyle bir kahvaltı yerimiz var. Aile yeri. Burası bahçemizdi, böyle bir köy sofrasını çevirdik. Kendi ürünlerimizi kullanıyoruz. Hazır bir şey kullanmıyoruz. Market malı asla göremezsiniz zaten. Her şey zeytininden, zeytinyağından, ekmeğinden tut, reçelinden hepsini ben hazırlıyorum. kırk senelik işletmeciyim zaten. Bu işin okullarını gittim. İyice öğrendim ki ondan sonra geldim. Hepsini gülerek yollarım yani. Onlara da burada müşteri gibi değil, bir akrabammış gibi değer veririm. Gerçekten de öyle zaten. Öyle değer veriyorum. E tekrar tekrar geldiklerinde Meryem teyze sesimizi telefon açtıklarında tanıdın mı bizi diyorlar mesela. Gerçekten de tanıyorum. Onları seviyorum çünkü kalpten seviyorum. Öncelik benim burada güzel bir hizmet vermem. E beğeniyorlar da. Kiraz ağaçlarının altında işte mükemmel bir kahvaltı yerimiz var. Herkesin buyurup gelmesini tavsiye ederim. Burası bir kiraz bahçesiydi. E sonra düşündük nasıl ne yapabiliriz acaba diyerekten. Dedim burayı bir köy sofrasını çevirelim. E önce gözlemeci gibi başladık. E sonra müşterinin talebi çok beğendi. E genişledi. İşte bu hale geldi şimdi. Bir aile işletmesi oldu. Şu anda da aile işletmemiz yani. Gel çalışanlar da hepsi ailemdi. Torunlarım, kızlarım, damatlarım. Hani yabancı insan yok, akrabalarım. Kendi çevrem insanlarım da buradaki bizim bir ekmek kapısı oldu yani burası. Domates, biber hepsi kendimize ait mesela. Burada yenilen her türlü ürün. Ya mesela reçeller, çok reçel çeşidi veriyorum. E görüyorsunuz bu bahçenin içinde her türlü meyve var. Her meyve olduğunda e, onun reçeli oluyor, kaldırılıyor. Kavanozları koyup kaldırıyoruz. Yani hepsi hep kendi meyvem yani. Domatesdir, salatalıktır, yeşilliktir, maydanozundan tut, rakosuna, nanesine kadar zaten gezdiyseniz arka tarafı görmüşsünüzdür. Yeşillik, her şey kendimize ait yani. Hazır bir şey kullanmıyoruz. Acı biber reçelimiz var. Bal kabağı reçelimiz var. Çilek reçelimiz var. Ayva reçelimiz var. İncir reçelimiz var. Armut reçelimiz var. Vişne reçelimiz var. Erik reçelimiz var. Yani reçel çeşidimiz, bütün meyvelerin reçelleri var. Hepsini yapıyorum yani. Hepsi de doğal. Kendi ürünümüz. E, bal da burada köyde benim arılarım yok ama komşularımın var. Balı da organik köy balı alıyorum. Zaten burası bizim Kirazlı Köyü on yedi on sekiz senedir organik yani organik oldu. Bütün ürünleri çekinmeden yiyebilirsin. Tarım ilacı verilmiyor. Buraya bizim kendi Köy usulü hazırladıkları ilaçları veriyorlar. Yani zehir vermiyorlar tarım ilacı olarak. O yüzden her şeyi dalından koparıp ağzını katabilirsin rahatlıkla. Yani üstünde bir zehir, kimyasal madde yok yani hiçbir şeyin. <laughs> İşte böyle evladım. Bütün herkesi davet ediyorum. Sizi de tanımaktan mutlu oldum. Aynı geldiğiniz gibi yüzünüz gülerek çıktığından ben daha çok güler oldum. <laughs> Sağ olun. İnşallah tekrar tekrar beklerim.